Merhaba, bu videoda Ay burcu Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan ve Başak olanların özelliklerini anlatacağım. Ay burcunun ne olduğunu anlattım. Bir önceki videomu izlemelisiniz öncelikle. Ayrıca ay burcunuzu bilmiyorsanız yorum bırakırsanız hesaplamasını da yapacağım. Doğum bilgilerinizi ve doğduğunuz yeri yazmanız yeterli. Ay burcu ile ilgili kısa bir hatırlatma yapmak gerekirse eğer şöyle söyleyebiliriz. Güneş burcu bizim kimliğimizi, temel karakter özelliklerimizi, irademizi ve egomuzu temsil ederken Ay burcu daha kişisel alanlarımızı, iç dünyamızı, hafızamızı, bilinçaltımızı ve kontrol etmekte güçlük çektiğimiz tepkilerimizi ifade eder. Ay burcu Koç'la başlayalım. Öncelikle Ay'ın Koç'ta çok rahat ettiği bir konumda olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü Koç, Mars tarafından yönetilen savaş ve mücadeleyle alakalı bir gezegendir. Ay ise bizim daha naif taraflarımız, daha duygusal taraflarımızla alakalıdır. Daha uyumlu halimizle alakalıdır. Dolayısıyla burada bir çatışma yaşanır Ay Koç'tayken. Ayı Koç'ta olan insanlar son derece savaşçı, mücadeleci ve girişimci kişiler olurlar. Aynı zamanda çok tutkuludurlar. Yaptıkları her şeyi bir tutkuyla yapmak isterler ve bu tutkuyla yaptıkları işte başkalarını da peşinde sürüklemek isterler. Bu onun partneri de olabilir, çalışma arkadaşı da olabilir, çocuğu da olabilir. Burada dikkat etmeleri gereken nokta şudur ki kendi tutkularına uyum sağlayamayan kişileri bir kalemde silebilirler. Bu tabii iyi bir özellik değil. Belki bu özelliklerini biraz geliştirmeleri gerekebilir. E, bağımsız olmayı, lider olmayı isterler. İçgüdüsel olarak buna da çok yatkındırlar. Aslında şöyle, e, zaten Koç zodyağın çocuğu diye adlandırılır. Daha çocuk gibi bir enerjileri vardır. Yani bir bebek nasıl her şeyin kendi etrafında dönmesini istiyorsa, ayı koç olan kişilerin de duyguları aslında aynen bu şekildedir. E, bu doğal bir mekanizmadır. Yani bunun için onları suçlayamayız. Doğalları bu. Bu şekilde davranma içgüdüleri var. Ve ay koç kişileri sevgisini de aynı bir çocuk gibi saf ve net bir şekilde ifade ederler. Tabii öfkesini de öyle diyebiliriz. Eleştiriden pek hoşlanmazlar. Hatta tam tersi övülmek isterler genelde. Ortamda sözü geçsin isterler. Hatta bu sebeple bazen kendisinden daha pasif kişilerle arkadaşlık veya partnerlik yapmak isteyebilirler.
Ee, iyi yanından baktığımızda Ay Koç aslında tam bir girişimci ruhudur. Eğer sabırlı davranır, e, acele etmez, planlar ve iyi bir işe girişimde bulunursa başarılı olma ihtimali yüksektir. İşini de tutkuyla sürdürme ihtimali yüksektir. Şimdi ayın yücelimde olduğu ayın boğa konumuna gelelim. Ay boğada en rahat ettiği yerdedir. Burada ayın doğal bir rahatlığı, doğal bir ışığı vardır. İlk videomda söylediğim ayı rahat konumda olan insanların kendine olan güvenini, neşesini fark edersiniz dediğim konum aslında budur. Bu kişilerin hayattaki güzellikleri fark etme ve bunları yaşayabilme konusunda özel bir yetenekleri vardır. Duyguları konusunda değişken değildirler. Ee, sevdikleri şeylerden kolay kolay vazgeçemezler. İstikrarlı ve sabırlı bir ruh hali vardır. Duygusal ve fiziksel rutinleri bulunur ve bu rutinler onların iç huzuru bulmasını sağlar. Duygusal anlamda rol yapmaya asla ihtiyaç duymazlar. Oldukları gibi vardırlar ve bu onların doğal ışığının etraftan fark edilmesi için yeterlidir. Evlerinde kendilerine konforlu alanlar oluşturmaktan çok hoşlanırlar. Hatta bunu lüks eşyalarla yapmak da onları çok mutlu eder. Gölge yönleri ise bazen konfora ve tembelliğe fazlaca düşkün olmaları olabilir. Ayrıca bazen güven duygusunu ikili ilişkiler yerine maddiyatta aramayı da tercih edebilirler. Bu da onların gölge yönüdür. İkili ilişkilerinde karmaşık ve öngörülemez buldukları insanlara karşı yakınlık hissedemezler. Güven duygusu onlar için çok önemlidir. Sadakat de çok önemlidir ve kendilerine eşlik edebilecek, gönüllerine sinen biriyle karşılaştıklarında bu kişiden vazgeçmeleri de oldukça zordur. Sabitliği fazlaca sevmesinden dolayı bazen ikili ilişkilerinde değişime ayak direyecek ve bu konuda sorunlar yaşayabileceklerdir. Ay burcu ikizlere geldiğimizde ise ayın yine burada çok rahat bir konumda olduğunu söyleyemeyiz. E, çünkü ay duygularımızla alakalıyken ikizler mantığımızla alakalıdır. Ay ikizler duygularını tanımaya çalışırken araya mantığını soktuğu için bazen kendi duygusal ihtiyaçlarını tanımlamakta zorluk çekebilir ve kendi tanımlayamadığı ihtiyaçlarını yine ilişkide partnerine veya sevdiklerine de tam olarak aktaramayabilir. Ama ay ikizlerin daha farklı bir e, duygusal iletişim yolu vardır. Mesela telepatik iletişime çok yatkındırlar. Kendi duygularını her ne kadar tanımlamakta zorluk çekseler de başka insanların duygularını tanımlamakta bayağı iyidirler diyebiliriz. Empati yetenekleri de yüksektir. Ee, iç huzursuzlukları olsa da zaman zaman bunu dışarıya çok yansıtmazlar. Hatta etraftan daha çok uyumlu kişiler olarak görünürler. Duygulardan çok bilgilere önem verir.
Yani bir konuda bilgi sahibi olduğunda aslında kendini güvende hisseder. Fiziksel ihtiyaçlarının çok farkında olmayabilirler. Örneğin boğa, ay boğa ne kadar fiziksel ihtiyaçlarının farkındaysa ay ikizler de bir o kadar fiziksel ihtiyacının farkında olmayabilir. Yani bir gün boyunca yemek yemeyip su içmeyip bir işe odaklanabilir ve bu onu hiç rahatsız etmez. Duygusal ilişkilerinde kendini net bir şekilde ifade etmekten çekinebilir. İlk başta daha yüzeysel, esprili ve böyle her şeye uyum sağlayan biri olarak görünebilir. E, güvende hissettiğinde, biraz daha yakınlaştığında ve bilgi alışverişi yapabildiğinde daha rahat konuma gelecektir. Ama eğer onun duygularını zedeleyeceğinizi anlarsa size karşı oldukça iğneleyici bir tavır alabilir. Özellikle bir konuda haklı olduğunu düşünüyorsa ona laf yetiştirmeniz çok zor olacaktır. Dili çok iyi kullanır ve aynı dili konuşabildiği kişilerle çok iyi iletişim kurar. E, merak duygusu çok yüksektir. Yine burada çocuksu bir yönden bahsedebiliriz. Nasıl çocuklar gelişim çağında her şeyi merak eder, bu neden böyle, bu neden böyle diye sürekli sorular sorarsa aslında ay ikizler de böyledir. İlişkilerde ona alan yaratmanız sıkılmasını engelleyecek, size olan merak duygusunu ise arttıracaktır. Eğer bir ay ikizlerin merakını çektiyseniz ve daha derin bir iletişim kurduysanız sizi sizden daha iyi gözlemler, adeta sizin röntgeninizi çeker ve bunu zaman zaman size gösterir. Bu konuda sizi şaşırtabilir. Kesinlikle sıkıcı insanlar değillerdir. Her gün yeni şeyler öğrenmekten hoşlanırlar. Bilgiyle beslenirler. Hatta sürekli kurslara giderler. Onlar için kronik öğrenciler diyebiliriz. Ay Yengeç burcuna geldiğimizde ise ayın yönetici olduğu konumdur ve burada oldukça etkindir. Ayı yengeçte olan insanlar ihtiyaçlarının çok farkındadır ve bu ihtiyaçlarını beslemek, bunları gidermek için elinden gelen her şeyi yapmaya hazırdır. Aileleriyle ilişkileri çok çok önemlidir. Ee, özellikle yengeç annelikle ilgili bir burç olduğu için ve ay da burada yönetici konumunda olduğu için ayı yengeç olan insanlar erken yaşta anne olmak isteyebilirler. Ee, anne olmasalar bile çevresindeki insanlara annelik yapmak, onları koruyup kollamak konusunda çok başarılıdırlar. Bunu içgüdüsel olarak yaparlar aslında. Ve evlenip kendi yuvalarını kurduklarında bile anne babasıyla olan ailesinden uzaklaşması çok çok zordur. Onlara her zaman saygı ve sevgi gösterirler. Korumacı bir tavırları vardır. Sevgiyi hissetmek onlar için çok önemlidir. Ancak bunu gerçekten hissettiklerinde sizinle çok yakın bir iletişim kurarlar. Duygusal hafızaları ise oldukça kuvvetlidir. Kendilerine yapılan iyilik ve kötülükleri pek unutmazlar. Biraz kişisel algılayabilirler sözlerinizi. Biraz alınganlıkları vardır diyebiliriz bu durumda. Gölge yönlerine baktığımızda ise Bazen endişe ve kuruntularla baş etmek zorunda kalabilirler. E, duygusal yüklerini çok fazla biriktirdiklerinde bunu nasıl sağaltacağını öğrenmeleri gerekir. E, çünkü bazen bunu dışarı yansıtmaz ve içlerinde çok fazla biriktirirlerse psikolojik ve fizyolojik anlamda hastalanabilirler. Ayrıca ikili ilişkilerinde de duygusal bağımlılıklara yatkındırlar. O yüzden bunların farkında olup bunu yöneterek ilişki sürdürmeleri gerekmektedir. Ay Aslan'dayken kişilerin eril ve dişil dengesini bulmakta biraz zorluk çektiğini söyleyebiliriz. Çünkü aslan güneş eril enerji tarafından yönetilir. Ay ise dişil enerji tarafından yönetilir. Ay aslan insanları sevgisini cömertçe göstermek ister ama bir yandan da egosunun zedelenmesinden çok korkar. Onların belki de en büyük korkusu değersiz olmak, değersiz görülmektir. Bu yüzden küçük yaştan itibaren çok fazla onay ihtiyacı duyabilirler. Gururlarının kırılmasından hiç hoşlanmazlar ve toplumda genelde yüksek mevkilerde bulunmak isterler. Bu onları duygusal olarak çok fazla tatmin eder. Aslanın doğası gereği oyuncu bir yapısı vardır ve bunu çocuklarla da özdeşleştirebiliriz. Ay aslan insanları çocuklarla genelde çok iyi anlaşır ve çocukları çok severler. Sıcak, samimi ve eğlenceli iletişim kurmak onlar için çok önemlidir. İkili ilişkilerinde de bunu tercih ederler. Kendilerini öven, onları seven kişilerle birlikte olmak isterler. Eleştiriden pek hoşlanmazlar. Yani bunu kendilerine de çok itiraf edemezler aslında. Doğal bir ışığı ve karizmatik bir yapısı vardır Ay aslan insanlarının da. Bu bir ortama girdiklerinde fark edilir. Ee, aslında bununla hava atmayı da severler. Ay aslanların duygusal gelişimlerinde dikkat edecekleri nokta aslında onay takıntısından vazgeçmeleridir. Kendilerinin zaten oldukça doğal bir ışığı vardır ve bu yüksek ışıkla onaya ihtiyaç duymalarına da gerek yoktur. Ay Başak'a geldiğimizde ise yine burada ayın çok rahat bir konumda olduğunu söyleyemeyiz. Ay Başak kendi rutinleriyle duygusal beslemesini yapmaya çalışır aslında. Her gün planlı bir şekilde yürüttüğü hayatı onun duygusal ihtiyaçlarını karşıladığını düşünür. Başak analiz etmekle çok alakalıdır. Fakat burada ay e, duygularımızı ifade ettiği için duyguları sürekli analiz ederek değil de biraz hissederek yaşamayı öğrenmesi gerekir. Kendi iç dinamiğinde kendini fazlaca eleştirebilir. Burada kendine haksızlık yapabilir ve aslında kendine ait olmayan işleri üstlenerek kendini duygusal anlamda desteksiz bırakabilir. Duygusal ilişkilerinde ise ona pratik çözümler sunabilecek kişilere karşı yakınlık hisseder.
Ve ilişkilerde genelde sorun çözücü olan taraftır. Bir arkadaşınıza anlattığınız bir sorununuzu evet bu sorunu hemen çözmeliyiz diyerek yaklaşabilir. Bu anlamda başkalarına karşı gösterdiği duygusal özeni aslında kendisine karşı da göstermesi gerekir. Ama fiziksel anlamda kendi ihtiyaçlarına karşı da çok duyarlıdır. Özellikle sağlık konusunda takıntılı olabilir. E, bu durumda kendi fiziksel ihtiyaçlarını, beslenme düzenini, spor düzenini iyi bir şekilde yönetmek onun ruhsal sağlığı açısından da çok önemlidir. Bu videonun sonuna geldik. Eğer siz de ay burcunuzu öğrendiyseniz ve yorumların size uyduğunu düşünüyorsanız lütfen aşağıda bunu benimle paylaşın. Bir sonraki videom son altı burcun ay burcu özellikleri hakkında olacak. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.